Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün benim çok beğendiğim bir model var. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Modelin yapımı oldukça zevkli ve çabuk üreyen bir model. Çiftli ilmeklerden oluşmaktadır. İki ilmek ve katlar olarak hesaplayarak rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. Modeli lastik olmadan da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bebek örgüleri, bayan örgüleri istediğiniz her örgüde kullanabilirsiniz. Boyunluk, şapka ve şal yapımına uygun bir modeldir. Ben 3,5 numara şiş kullandım. Alize'nin zincirli ipleri var. Bu zincirli iplerle çalıştım. Orta kalınlıkta bir bebe ipi gibi ama bunlar biraz daha sert ve daha böyle bebe ipi gibi yumuşak değil de daha böyle sert ve pütürlü bir yapıya sahip. Burası da modelimin arka yüzü. Şimdi birlikte bebe ipiyle nasıl durduğuna da bakalım. Bebek örgülerinde ve bayan örgülerinde rahatlıkla tercih edebileceğiniz bir model. Ben şu anda 3 numara şişle ve Nako'nun Elite Baby ipiyle modelimi sizlere göstermek istiyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi ilk başlangıçta hemen modeli kuruyoruz. Kenar ilmeğini başlangıç olduğu için bir tane düz olarak ördüm. Sonraki iki ilmeğimi birlikte düz örer gibi örüyorum. Daha sonra ilk ilmeğimi bir kez daha düz örer gibi örüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. Bir ilmek yukarıdan arkaya doğru ipimi şişime doluyorum. İki ilmeğimi birlikte düz örer gibi, aynı keser gibi birlikte örüyorum. Aynı ilmeklerin ilkini bir kez daha düz olarak örüyorum. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeğimi birlikte düz örer gibi örüyorum. Ve ilk ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeğimi birlikte düz örer gibi örüyorum. Daha sonra birinci ilmeğimi bir kez daha düz örüyorum ve bırakıyorum. En son kenar ilmeğimi örmeden bir ilmek doluyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum.
Örgümün arka yüzünde şu anda ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Doladığım ilmeğimi bir tane düz olarak örüyorum. Şu şekilde ayırdığım zaman doladığım ilmeklerim kendini gösteriyor. Bu doladığım ilmeklerin arasında ikişer tane ilmeklerim var. Bu iki ilmeğin ilkini düz olarak örüyorum. İkincisini ipimi ön tarafa alıyorum. Örmeden atlıyorum. Daha sonra devam ediyorum. Doladığım ilmeğimi düz örüyorum. Aradaki iki tane ilmeğimin ilkini düz olarak örüyorum. İkincisini ipimi ön tarafa geçiriyorum. Örmeden atlatıyorum. Tekrar ipimi arkaya alıyorum. İki tane ilmeğimi düz örüyorum. Üçüncü ilmeğimi örmeden atlatıyorum. İki tane ilmeğimi düz alıyorum. Üçüncü ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Doladığım ilmeğimi düz ördüm. Bu aradaki iki tane ilmeğimin daima ilkini düz örüyorum. İkincisini ipimi ön tarafa geçirerek örmeden atlatıyorum. İki düz, üçüncü ilmek örmeden atlatıyoruz. Ve kenar ilmeğini örerek ikinci sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burası örmeden atlattığım ilmeğim. Bunu tekrar örmeden atlatıyorum ve sonraki gelen iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu örmeden atlattığım ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden atlatarak serbest bırakıyorum. Böylece artan ilmeğimi kalp şeklinde bir görünüm elde ederek eski sayısına getirmiş oluyorum. Devam ediyorum. Bu ilk baştaki ilmeğim örmeden atladığım ilmeğim. Bunu tekrar örmeden diğer şişimi alıyorum. Bakın örmeden arkasında ipim var. Atlattığım ilmeğim. Daha sonra iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve bu örmeden atladığım ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden atlatarak serbest bırakıyorum. İlk ilmeğimi örmeden ipim arka tarafta iken diğer şişimi alıyorum. Sonra ipimi ön tarafa geçirip iki ilmeğimi ters örüyorum. Ve örmeden atlattığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatarak serbest bırakıyorum. İlmeğimi örmeden aldım ve iki ilmeğimi ters ördüm. Bu atlattığım ilmeği bu defa ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlatarak serbest bırakıyorum. Bir ilmeğimi örmeden atlattım. İpim arka tarafta iken daha sonra ipimi ön tarafa alıyorum ve iki ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Ve atlattığım ilmeği bir kez daha örmeden atlatıyorum. Burada hem şerifeninörgüdünyası.com hem de örgüör.com adreslerinden detaylı anlatımlarımı takip edebilirsiniz. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Şimdi modelimi bitirdim. Arka yüzden ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum ve ikinci modelime tekrar geçiş yapıyorum. Örgüye yeni başlayanların zorlanmasını istemediğim için bir model bittiği zaman videomu sonlandırmıyorum. Mutlaka ikinci modelinde başlangıcını gösteriyorum. Ama bazen yeterli olmuyor şeklinde yorumlar geliyor. Bunun çözümü de videoyu başa alarak tekrar tekrar seyretmekten geçiyor sevgili hanımlar. Şimdi tekrar örgünün ön yüzündeyiz ve ilk başlangıçtaki yaptığımız işlemleri burada tekrarlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki iki ilmeğimi düz örer gibi birlikte kestim. Ve ilk ilmeğimi bir kez daha düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeğimi düz örer gibi birlikte kesiyorum. İlk ilmeğimi bir kez daha düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. İlk ilmeğimi bir kez daha düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Bir doladım. İki ilmeği birlikte düz ördüm. Daha sonra ilk ilmeğimi bir kez daha düz örüp bırakıyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Birinci ilmeğimi bir kez daha düz örüyorum ve iki ilmeğimi bırakıyorum. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte düz örer gibi kestim. İlk ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Son kenar ilmeğini örmeden bir ilmek doluyorum ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bir önceki sırada doladığım ilmeğimi düz örüyorum. Ondan sonra gelen ilmeği de düz örüyorum. Bakın bu doladığım ilmeğin önünde kalan ilmek. Bunu örmeden önce ipimi öne alıyorum ve örmeden atlatıyorum.
Doladığım ilmeklerin arasında ikişerli ilmeklerim var. Bu ikişerli ilmeklerin birincisini düz olarak örüyorum. İkincisini örmeden atlıyorum. İki tane düz, ipimi ön tarafa alıp üçüncüyü örmeden atlıyorum. İki tane düz, ipimi ön tarafa alıyorum. Üçüncüyü örmeden atlatıyorum. Ve sonraki iki ilmeği tekrar düz olarak örüyorum. İki tane ilmeği düz örüyoruz. Üçüncü ilmeği örmeden atlıyoruz. Arka sıradan bu şekilde tamamladıktan sonra ön sıraya geçiyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Burası örmeden atladığım ilmeğim. Tekrar örmeden ilmeğimi alıyorum. İpim arka tarafta. Şimdi tekrar ipimi ön tarafa aldım. İki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. İlk başta örmeden atladığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerine atlatarak bırakıyorum. Böylece kalp şeklinde bir görünüm elde etmiş oluyorum. Bu örmeden atladığım ilmeğim, arkasından ip atlatmışım. Bu ilmeği örmeden tekrar alıyorum. İpi ön tarafa alıyorum. İki ilmeğimi ters örüyorum. Ve bu ilmeği tekrar bu iki ilmeğin üzerinden atlatarak serbest bırakıyorum. Bir ilmek örmeden atlattım. İpimi ön tarafa alıp iki tane ilmeğimi ters ördüm. Sonra bu ilmeği iki tane ters ilmeğin üzerine atlatarak serbest bıraktım. Örgümüzün yapılışı bu kadar. Videoyu baştan sona izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiğiniz videolarımı paylaşmayı unutmayın. Bu ilmeği iki ilmeğin üzerine atlatıp bırakıyoruz. Kenar ilmeğini örerek sırayı tamamladım. Arka taraftan hepsini terse çeviriyorum ve modelimi bitiriyorum. Aynı şekilde modeli tekrarlayarak örmeye devam ediyoruz. Evet sevgili hanımlar, inci iplerle de çok şık duracaktır bu model. Burası da modelimizin arka yüzü. 3 numara şişle çalıştım şu andaki modelimi. Yapmayı düşünen herkese şimdiden kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.